Merhaba elçiler, devstream on bir özetine hoş geldiniz. Bu videoda iki bin yirmi beşin son güncellemesi olan Preludes on ikiyi ve onunla birlikte gelecek büyük yenilikleri ve değişiklikleri anlatacağım. Şimdiden iyi seyirler. Yeni gelecek olan Pre on iki güncellemesinden sonra oyun ön alfa aşamasına geçecekmiş. Biliyorsunuz ki oyun pre-pre alfa aşamasındaydı. Artık ön alfa aşamasına geçecekmiş. tennocon iki bin yirmi altının tarihi açıklandı. on ila on bir Temmuz arasında olacakmış ve tabii ki de Soulframe bölümü de olacakmış. En çok şaşırdığım şeylerden bir tanesi bu oldu. Discord sunucularının birleşmesi. Oyunun bir sonraki aşaması olan kurucu programına geçişiyle birlikte Preludes Discord ve herkese açık olan Discord'un birleşeceği duyuruldu. Birleşme gelecek haftanın sonunda gerçekleşecekmiş ve tüm içerikler resmi Soulframe Discord sunucusuna taşınacakmış. Soulframe'in kurucu paketleri duyuruldu. Benim de beklediğim ve bu kadar çabuk gelmesini düşünmediğim bir durum. Preludes on iki güncellemesiyle beraber yirmi beş Kasım'da gelecekmiş. Ayrıca bu paketleri arkadaşınıza da hediye edebiliyorsunuz. Kurucu paketlerinin fiyatlandırması on iki yıl önceki Warframe kurucu programına kıyasla daha uygun olacağı söyleniyor. Tekli paket fiyatlarının otuz dolar civarı olacağı belirtilmiş. Bu oldukça makul. Muhtemelen tam paketlerin fiyatı da büyük ihtimalle yüz yirmi ila yüz elli dolar olur. Tabi bu resmi rakam değil. Bu da yaklaşık güncel kurla da beş bin T L yapıyor. Bence gayet kabul edilebilir bir fiyat. Paketleri anlatmadan önce şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı paketlerde resimde gördüğünüz gibi eksik öğeler bulunuyor. Bunlar tabii ki gösterilmedi daha ve değişiklik olabileceği söyleniyor geri dönüşlere göre. Paketler hakkında başta şunu söyleyeyim. Oyunun başında biliyorsunuz ki tethren, sirin ve oscelda paktını seçiyoruz. Aynı paktların daha premium halini elde ediyorsunuz aslında ve tabii ki yanında ekstra özellikler de olacak. Bunu baştan belirtelim. Daha önce paketlerin Primeval diye geçeceğini söylemiştim. Bunu değiştirmişler. Wyld diye geçiyormuş paketlerin adları. üç tane tekli paketimiz var. Bir de full paketimiz var. Her biri farklı erdem türünü temsil ediyor. Tekli paketlerin herhangi birini aldığınızda ise şunları elde edeceksiniz. Birinci paketin içeriği şu şekilde. Eğer Soulframe'i daha önceden oynamadıysanız erişim anahtarı, arkadaşlarınıza verebilmek için birkaç adet kod, seçmiş olduğunuz paketin paktını, zırh setini, tılsımını, yani oyun içerisinde talisman diye geçiyor, kolyesini, silahını, yan silahını, ruh rehberi için kozmetik ve özel renk paket pigmenti verilecek. Ayrıca Ethereum bahçesinde kullanmanız için özel bir çiçek, değerli para birimi olan bin ark ve zırh görünümünüzü değiştirmeye yarayan on adet ayçeli ipliği. Oyun içerisinde de yine bu Moonsteel diye geçiyor.
Paragon Full paketi. Bunda yine aynı şekilde Soulframe erişim anahtarı, diğer tekli paketten farklı olarak daha fazla kod içerecek. Tekli pakette yer alan yine tüm paktların hepsi yer alacak. Paragon Büyük Kılıç, Paragon Periapt Tılsım, Sparog Ruh Rehberi Kozmetiği, Alora adında özel bir figment, üç bin beş yüz ark, yüz ayçeli ipliği ve Ethereum bahçesinde kullanmanız için gümüş huş çiçeği elde edeceksiniz. Paragon paketinin içerisindeki kılıç diğer silahlardan farklı çünkü kendine has bir duruş animasyonuna sahip olacakmış uzun bir silah olduğundan dolayı. Ayrıca ilerleyen dönemlerde, tabii ki yakın zamanda değil bu, tüm kurucu paketlerinin işlevsel içeriklerinin tamamı diğer oyuncular tarafından da elde edilebilir olacakmış. Ancak bu içerikler oldukça zor ve uzun bir süreç gerektiren yöntemlerle kazanılabilecekmiş. Bunun tek istisnası ise Paragon paketinde yer alan özel kılıç. Bu silah yalnızca kurucu paket sahiplerinde olacakmış. Bu özel kılıcı yalnızca son seviyeye ulaştığınızda bir kere olmak üzere herhangi bir arkadaşınıza üretmesi için kalıbını verebileceksiniz. Silah üzerinde de ayrıca sizin adınız yazacak. Arkadaşınız da bu silaha sahip olacak. Yani kopyası gibi olacak. Tabii ki bu başka bir şekilde elde edilmeyecek. Sadece kurucu paketlerine verilecek ve arkadaşınıza bir tane olmak üzere kopyasını verebileceksiniz. Paketlerde bahsettiğim çiçekler ise Ethereum bahçesi adı verilen özel bir alanda ekebileceksiniz. Burada kendi çiçeğinizi ektiğinizde diğer oyuncular da bu bitkiyi görebilecek ve üstünde sizin isminiz yazacak. Tabii ki gördüğünüz gibi tarih de yer alıyor oyun içerisinde. Bu sistem Warframe'deki relayların üst kısmında kurucu paketlerini satın alan kişilerin, destekçilerin isimlerinin sergilenmesine benzer bir mantık taşıyor aslında. Ayrıca geliştirici ekip bu çiçeklerin ekildikten sonra hiçbir şekilde kaybolmayacağını belirtiyorlar. Bu paketlerin içerisinde yer alan paktların, yani kolların kendine özgü fey temalı olduğu söyleniyor. Unutmadan da söyleyeyim, paktlar ve silahlar üzerine değişiklik yapabileceğini söylediler. Yani oyuncuların geri bildirimine göre yirmi beş Kasım'a kadar bazı düzenlemeler olabilirmiş. Warframe oynuyorsanız eğer ki kurucu paketlerini satın alan oyuncular Warframe'de kullanabilecekleri özel bir elçi silahına sahip olacağı söylendi. Bu silahı elde etmek için kurucu paketini satın aldıktan sonra e-postanıza bir kod gönderecekmiş ve bu kodu oyunun içerisine girdiğinizde size Warframe'de kullanmanız için bir silah verilecek. Bence çok güzel bir ayrıcalık ve çok güzel bir özellik diyebilirim. Konsol oyuncularını sevindiren güzel bir haberimiz daha var bu arada. Şu an bildiğiniz gibi oyun herhangi bir konsolda yer almıyor. Kurucu paketlerini almak isteyen konsol oyuncuları için ise şöyle bir çözüm planlıyorlarmış. Oyunun resmi çıkış tarihine kadar konsol sürümlerini yetiştirebilirlerse konsol oyuncular da kurucu paketlerini satın alabilecek. Ancak konsol sürümü resmi çıkışa yetişemezse oyun konsollara geldikten sonra yalnızca konsollar için ikinci kez kurucu paketleri satışa çıkarılacakmış. Gelecek yenilikler arasında yeni ata karakteri Zenith adında bir deve tanıtıldı. Önceki dev streamlerde bunun adının Kaban olacağını söylemiştim ancak bunu değiştirmişler.
Ve tabii ki bu deve kendi diliyle konuşuyormuş. Ayrıca kurucu paketlerini de bize satacak olan kendisiymiş. Bunun yanı sıra Ethereum bahçelerinde ekmek için sınırsız sayıda bitki alabilecekmişiz buradan. Tabii ki para karşılığında. Ve buna ek olarak silah ve pakt kapasitesini arttırmamız için biliyorsunuz ki Arsenal'in yanındaki silah rafından alıyorduk bunları. Bundan sonra bu deve tarafından satın alabileceğiz. Buna ek olarak ayçeliği ipliğini, oyun içi para birimi olan dirhem ve gördüğünüz gibi bazı paktlar da bu karakterlerde yer alacakmış. Kısacası bu deve karakteri tam bir tüccar olacak ve bazı eşyaları Warframe Market'teki gibi aynı satın alacağız yani. Ama şöyle söyleyeyim, dirhemin gerçek paraya satılacak olması benim pek hoşuma gitmedi. Yani M M O R P G oyunlardaki gibi hissettiriyor. Ancak unutmayın, oyun tamamen free to play olacak. Zenith hakkında kısa bir info vereyim. Biliyorsunuz ki oyuna ilk başladığımızda bizi bir geyik kurtarıyor. İşte o geyik de bu deveyle aynı türe sahip, yani kehanet hayvanı olarak geçiyor. Bu türün genel adına da Dalesir diye geçiyormuş. Oyunun başında bildiğiniz gibi annemizi özelleştirebiliyorduk. Bunlara ek olarak annemiz için yeni saç ve yüz tiplerini gösterdiler. Biliyorsunuz ki annemizi özelleştirdiğimizde oyun içerisinde birebir kendimiz de aynı şekilde görünüyoruz ve kendimiz de değişmiş oluyoruz. Ayrıca annemizle ilgili yapmış olduğumuz bazı değişikliklerin de oyunun ilerleyişini değiştirdiğini söylüyorlar. Yani bazı şeyleri değiştiriyormuş. Ben merak ettim açıkçası. Spoiler olduğunu söyledikleri için söylemediler. Eldveil'in Fey İmparatoriçesi. Bu karakteri çoğunuz bilmiyor olabilir. Adının Allora ya da Allura adında olması bekleniyor. Yani muhtemelen tam anlaşılmıyor. Yani kesin değil. Oyun içinde hikaye açısından son derece önemli bir konuma sahip. Kendisi oyundaki Filis halkının Fey İmparatoriçesi ve hem bizi hem de Filis halkını yaratan ilahi bir varlık. Burada biz derken insanlığı kastetmiyorum. Elçileri kastediyorum yani. Yani bize güçlerimizi veren, kollarımızdakinin farklı olmasını sağlayan bu ilahi varlık. Fey nedir? Ondan da kısaca bahsedeyim. Feyler ilahi varlıklar olarak geçiyor. Oyunda diğer Feyler ise paktını kullandığımız Oscelda, Sirin ve Tethren. Bu imparatoriçe ile ilgili olarak oyunda birçok ipucu bulunuyor. Normalde Filis halkı ile beraber yaşıyormuş. Ancak onları bilinmeyen sebepten dolayı terk etmiş. Filis halkını kim diye soracak olsanız Alka'nın çocukları fraksiyonunu biliyorsunuz. Onlar Filis halkı diye geçiyor. Yani bu avokot gibi görünen bitkisel canlılar var ya, onları kastediyorum. Ayrıca İmparatoriçe'yi seslendirecek olan kişiyi de devstream yayını esnasında gösterdiler. Seslendirecek olan kişi Jennifer English adındaki bir kişi. Kendisi Baldur's Gate üçteki Shadowheart, Wuthering Waves'teki Carlotta ve Expedition otuz üçteki Mael karakterlerini seslendiren sanatçıymış. Bundan sonra da oyunda İmparatoriçe'yi seslendirecekmiş kendisini. Teşekkür ederiz. Oyundaki kuşatma sistemiyle ilgili geliştirme yapacaklarını söylediler. Yani zorluk seviyesi artacakmış ve verilen ödüller de çoğalacakmış. Ayrıca kuşatma sistemi size belli bir derecelendirme sunacakmış. Bu derecelendirmeyi kuşatma görevi esnasında kazanacakmışız. Derecelendirme sistemi ise şöyle çalışıyormuş. Ode itibar denilen bir sistem olacak ve kuşatma yaptığınızda eğer kuşatma başarılı olursa ode itibarınız artacak. Kaçarsanız ya da pes ederseniz de puan kaybedeceksiniz.
Ode itibarınız arttıkça düşmanların size karşı daha saldırgan davranmasına neden olacakmış ve bazı fraksiyonlardan aldığınız ödülleri de değişmesine yol açacak. Buna ek olarak kuşatma sisteminin ikinci bölgesi de Preludes on iki güncellemesiyle oyuna gelecek. Ancak Ode nefreti sistemi Pre on iki güncellemesiyle birlikte gelmeyecek. Tahminimce kuşatma bölgelerini getirip test edecekler, ardından nefret sistemini getirecekler diye düşünüyorum. Son olarak Pre on iki güncellemesinde neler gelecek onlara geçelim. Güncellemenin yirmi beş Kasım'da geleceği söylendi ve tabii ki de kurucu paketleri de yirmi beş Kasım'da gelecek. Oyuna yeni eklenecek olan sistemlerden bir tanesi de Zor Mod. Kogah adındaki bir iksirimiz olacakmış. Bu iksiri Terzi Verminya aracıyla üretecekmişiz. Bu iksirin işlevi haritayı zor mod haline getirmek. Böylece düşmanlar daha iyi eşyalar düşürecek ve daha fazla hasar verecekler. Ayrıca eşli oyun oynadığınızda iksiri yalnızca bir kişinin kullanması yeterli. Etkisi tüm takımı aynı anda kapsayacak. Tabii bu zorluk modunun bir de cezası var. Hatayı affetmiyor. Yani öldüğünüz anda hem iksirin etkisi kayboluyor hem de zor mod sona eriyor. Ancak burada güzel bir avantaj sunmuşlar. Takım halinde oynuyorsanız düşen takım arkadaşlarınızı diriltebiliyorsunuz. Böylece zor mod etkisini kaybetmeden devam edebiliyorsunuz. Eğer takımdaki herkes ölürse etki tamamen yok oluyor. Bu özellik takım oyununu teşvik edecek gibi görünüyor. Çünkü tek başınıza bu modu oynamak oldukça zor olacak. Kısa bir info vereyim. Zor modda karşımıza çıkan bossların türleri Agari olarak adlandırıldığını öğrendik. Yaklaşık iki aydır üzerine düşündüğümüz, teoriler ürettiğimiz Mokari zırhlarının üzerindeki ürünlerin de zor mod ile beraber çözüleceğini düşünüyoruz. Kampa gelecek olan Zenith ile birlikte market sistemi oyuna ekleniyor ve fraksiyon görevlerinden elde ettiğimiz X P miktarı ile ödüller arttırılacakmış. Bunun dışında fraksiyonlardan elde edebildiğimiz yeni içerikler de oyuna eklenecek. Bunlardan biri de Erdem iksiri olacak. Bu iksir sayesinde silahların erdem uyumunu değiştirebileceğiz. Normalde silahların uyumunu bosslardan düşen Blessed Joinery'ler ile silahınız otuzuncu seviyeye ulaştığında değiştirebiliyordunuz. Bunu yine devam edeceğini düşünüyorum. Ancak ek olarak fraksiyonlara eklenecek olan Erdem iksiri ile silaha herhangi bir özellik eklemeden yalnızca uyumunu değiştirmiş olacaksınız. Ayrıca Avokat'a yeni şeyler de ekleneceği söyleniyor. Ben tam da fraksiyon görevleri için rehber hazırlayacaktım. En azından bu güncellemeden sonra rehberi daha iyi bir hale getirebilirim diye düşünüyorum. Yeni başlayan oyuncuların biliyorsunuz ki başlangıç ekranında pakt seçimleri oluyordu. Hatta bununla ilgili yeni rehber videolar yapmıştım. Tabii ki ilk videoyu tekrardan ele alacağım. Orada biliyorsunuz ki hangi paktın daha iyi olduğunu, hangisinin kendiniz için daha uygun olduğunu düşünenler için ise paktı test edebilmeniz için böyle bir imkan sunacaklarmış. Bu gerçekten güzel bir özellik. Bunu aynı zamanda da kampımızda deneyebileceğiz. Ayrıca oyunun başında yol gösterici rehber kuşumuz bizi doğrudan Büyük Baba'nın kulübesine yönlendirecek ve haritadaki sis bulutunu kaldırabilmemiz için bizi ilk dünya ağacına yönlendirecekmiş. Yeni oyuncular için yine arayüz geliştirmeleri yapacaklarmış. Daha işlevsel, kolay anlaşılabilir bir kullanım sunacaklarmış. Bunların arasında spektral görüş, yol gösterici serçe ve oyun mekaniği ile ilgili açıklayıcı metinler yer alacakmış. Bundan sonra harita çok daha kullanışlı ve işlevsel olacakmış. Yalnızca önemli noktaları, yani Zindan girişlerini ya da dünya ağaçları gibi şeyler göstereceklermiş. Ve size güzel bir haber daha vereyim. Artık pusulayı açmak için herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Ayarlar menüsünden pusulayı kalıcı olarak açık tutma özelliği gelecekmiş. Bu da güzel bir haber. Sonunda duyuruldu. Aslında ben önce binek sisteminin geleceğini düşünüyordum. Daha sonra ışınlanmanın geleceğini tahmin ediyordum. Ancak hızlı seyahat gelecekmiş. Bundan sonra koşmayacağız. Dünya ağaçlarına ışınlanmak için Vivid Wood tohumu kullanarak istediğimiz ağaca ışınlanabileceğiz. Ancak bu özelliği kullanabilmek için Bromius'un görevini tamamlamamız gerekiyormuş. Tahminen tohumu da Vivid Wood ormanından elde edeceğimiz gibi görünüyor. Ben öyle tahmin ediyorum en azından. Buna ek olarak tohumu bir kişi kullandığında takımdaki diğer oyuncular da aynı yere ışınlanacakmış. Tabii bunun tam olarak nasıl çalıştığını merak ediyorum. Örneğin takım arkadaşlarınızdan birisi uzaktaysa ya da başka bir işle meşgulse, gelmek istemezse durum nasıl olacak? Bunu bekleyip göreceğiz. Yeni ode türü düşmanlar gösterildi ve gerçekten zırhlarının neden bu kadar güzel olduğunu anlamadım. Daha önce bahsettiğim ode düşmanlarında rütbe sistemi olacağını söylemiştim. Muhtemelen rütbesi yüksek olanların daha gösterişli zırhları oluyor. Bu sırtında balon olan düşmanlar ise gökyüzünden ineceklermiş. Ayaklarında kış ayakkabısı olduğunu söylediler. Acaba bu oyunda ileride göreceğimiz farklı hava durumlarına bir gönderme olabilir mi diye düşündüm. Özellikle birinin sırtında kristal taşıması dikkatimi çekti. Sanırım kuşatma sisteminde madenleri ele geçirme şeklinde bir mekanik olacaktı. Bu düşmanlar onunla ilgili olabilir diye düşünüyorum. Pek fazla detay paylaşmadılar. Bunun neden geri geldiğini bilmiyorum ama eski oyuncular hatırlayacaktır. Haritanın yalnızca küçük bir kısmı aktifti ve diğer bölgelere geçiş yapamazdık. Devasa duvarlarla sınırlandırmışlardı. Görünüşe göre bu sistemi geri getirecekler. Hazır olmayan ya da oyuncular tarafından az kullanılan bölgeleri geçici olarak kapatıp ileride gelecek güncellemelerle yeniden aktif hale getireceklerini tahmin ediyorum. Yani işlevsel olarak boş veya kullanılmayan alanları şimdilik oyunculardan uzak tutacaklar gibi görünüyor. Daha önce ode yayı diye oyuna eklenecek denilen bir yay vardı. Konsept olarak göstermişlerdi. Onu tekrar revize edip gösterdiler. Ben oldukça beğendim. Özellikle oyunda bu kadar az yay seçeneği varken iyi gelecek diye düşünüyorum. Delici bir ok ucuna sahip olması belki ses efektini, hatta vereceği hasar bile büyük ölçüde etkileyeceğini düşünüyorum. En azından ben güzel olur diye düşünüyorum. Bunun dışında oyundaki Mendicant bosslarını biliyorsunuz. Bunlar için de yine Mendicant kılıcını oyuna ekleyeceklermiş. Ancak bu silahı henüz göstermediler. Bu da yine güncelleme ile birlikte gelecek. Ayrıca karakterimizin hem çocukluk hem de yetişkin hali için yüz ve kafa şekillerini gösterdiler. Çocukluk halimiz için neden böyle bir çalışma yapıldığını merak ediyorum açıkçası. Çünkü hiç oyunda çocuk halimizi görmedik. Zamanla öğreneceğiz. Binek olarak aldığımız kurdumuzun ve kendimizin yüzüne uygulayabileceğimiz dövmeleri gösterdiler. Bence güzel duruyor. İlerleyen zamanlarda zaten daha çeşitli şeyler de geleceğini düşünüyorum. Rehber kuş için kullanabileceğimiz kostümleri gösterdiler. Özellikle kuşların renklerinin değiştirilmiş olması benim hoşuma gitti. Farklı renklerde olması gayet güzel. Kozmetik ürünleri de var gördüğünüz gibi.
Totem ve rünler için bir nokta bir yaması gelecekmiş. Yani ilk geliştirme aşaması olacak. Bununla birlikte yeni totem türleri de eklenecek. Tabii bu yeni gelecek olan totemler yeni yakalanabilir hayvan mı olacak yoksa mevcut totem sisteminde bir değişiklik mi olacak bilmiyorum. Açıkçası bundan emin değilim yani. Zaten totem sistemi fazlasıyla kafa karıştırıcı. İsimlerini akılda tutmak fazlasıyla zor. Ayrıca totemleri de elde ederken izlediğimiz hayvan yakalama animasyonunda süresini kısaltacaklarmış. Bu da güzel, küçük bir iyileştirme olacak bence. Rünler daha önceden biliyorsunuz ki sadece bosslardan çıkıyordu. Bunlar için daha kolay elde edilebilir hale getireceklermiş. Bununla birlikte rünlerin kullanım mantığını da değiştireceklermiş. Önceden bildiğiniz gibi temel kullanımı vardı. Yani sadece yakın mesafe silahlar için, menzilli silahlar için ve büyücü silahlar için vardı. Şimdiki yeni sistemle birlikte her silahın tutuş türüne göre özel rünler olacakmış. Yani kısa silahlar için ayrı, yaylar için ayrı, ağır silahlar için ayrı ya da yan silahlar için de ayrı bir rün gibi düşünün. Bu yeni sistemin adına da yine Paragon diyeceklermiş. İlk olarak da büyük kılıçlar için uygulanacak. Son olarak da oyundaki Combat Art sistemi tamamen kaldırılacağı söylendi. Biliyorsunuz oyun içerisinde silahların temel ve pasif özelliklerini Combat Art sistemiyle geliştirebiliyorduk. Yani belli bir özelliğe sahip oluyordu. Büyük ihtimalle ileride gelecek olan Atajan Ata karakterinin Combat Art sistemiyle ilişkili olduğu için geliştirilmenin ondan yapılacağını tahmin ediyorum. Kurucu programın amacı tamamen geliştirme sürecini hızlandırmak olduğunu belirttiler. Böylece geliştirme ekibine yeni üyeler katacaklar ve oyunu daha hızlı geliştireceklerini söylediler. Ayrıca firmanın bir diğer taahhütü ise kazanmak için öde, yani pay to win sisteminin kesinlikle olmayacağını söylediler. Ayrıca açıklamada yer alan Soulframe Türkiye Discord linkine tıklayarak Türkçe rehberlere ve topluluğa dahil olabilirsiniz. Yeni gelecek olan güncellemenin gerçekten de Pre on bir güncellemesine göre daha fazla içerik sunduğunu düşünüyorum. Ayrıca oyuna yeni başlayanlar için rehber video serisini tamamladım. Kanalımdan da onlara bakabilirsiniz. Güncellemeden sonra yalnızca ilk rehber videosunu yenileyeceğim. Rehber videolarının devamı ise elbette gelecek. Bana destek olmak için videoyu beğenebilir, yorum yapabilir veya kanalıma abone olabilirsiniz. yirmi beş Kasım'da görüşmek üzere. Devstream özeti bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler elçiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye. <laughs>